Merhabalar gençler, bugün Dead by Daylight'te The Blight ya da diğer adı İsmail'le oynuyoruz. Gördüğünüz gibi add-on, offering ve perk'ümüz yok. Bu diğer bir challenge videosu olacak yani. Hadi oyunumuza geçelim. Blight tarzı karakterleri seviyorum ben ya. Böyle hiçbir kasmalık bir durumu yok. İşte trap düşeyim aman şöyle oldu böyle olursa ne olur falan. Yok abi, odun gibi koşuyorsun bu. Ha deminki map'in aynısı. Bak deminki dedim. Demek ki aynı zaman diliminde çekiyormuşum ya. Bu ne? Kapının sinirim bozuldu. Kır kapıyı. Şöyle bir uçalım oraya. Güzel. Aslında Blight'ı kontrol etmesi o kadar da zor bir karakter değil. Tamam olur. Şundan hemen bir kurtulalım. Ciddi mi bu ya? Hı? Moruk senin yaşın kaç, başın kaç? Ne yapıyorsun ya? Bu açlık neden? Niye? Buna tekme atabiliyoruz mu patlattığı için? Aynen. İyice bir anası ağlasın bu jeneratörün. Çok güzel. Nereye düştün lan? Oraya kadar savruldun mu sen cidden? Peki olur. Seni hemen basement'a gömelim. Çünkü neden olmasın. Şuradaki boşluğu kapatmışlar bazı maplerde ya. Ben orayı seviyorum. Killerken atlaması daha basit oluyor. Ya abi neyi patlatıyorsunuz Allah aşkına ya? Ne yapıyorsunuz oğlum? Heal atıyorlar birbirlerine. Tamam, ikiden fazla adam var orada. Okey abi. Şöyle bakalım dikkatlice. Moruk böyle bir terbiyesizlik yok bu arada ya. Ha? Yani bu ne yapmaya çalışıyorsunuz siz anlamıyorum. İndir bakayım onu. İndirmeyeceğim mi? İndireceksin. Tabii ki de indireceksin. Sen Decisive Strike olabilir, o yüzden diğerini alıyorum direkt. Moruk bu terbiyesizliğinizin bir cezası olacak bu arada ya. Kimse kusura bakmasın da.
Umarım Decisive'im vardır. Decisive Strike. Anasını satayım, hepi topu şiş ucunu geçiriyor yani boğazına. Bu kadar cool bir isme gerek var mıydı? Yokmuş. Ha, içeride parti veriyoruz öyle mi? Tamam. Olur. Şöyle bir asalım. Şimdi sıra sizde gençler. beş saniye daha bekleyeceğim. Oraya gitmemen gerekiyordu. Tamamdır. Sen decisive olabilir, o yüzden ilk başta biri götüreceğim. Sen de orada jeneratör yap. Ya bu kadar saçma oynadığınız zaman ya bilmiyorum ya, amacınız ne gerçekten bilmiyorum ve beni ilgilendirmiyor abi. Ben sizi öldürürüm sadece. Gerçekten son adama mı kaçıyorsun? Evet sana. Decisive. Ve yok. İlginç. Ulan şurada bir trapper olmak vardı var ya. O hiçbir şey yapamamanın getirdiği iğrenç hisle beraber burada gömülürdünüz. Son ablamız nerede? Ablamız mı? Gerçi bilmiyorum. Karakterlere hiç bakmadım. <clears throat> Evet. Anlıyorum. Peki. Sürekli saçma sapan şeyler söyleyeyim de var. <laughs> Ya abi bilmiyorum ya. Şu noktada... Aha gördüm. Şu noktada ne söylenir bilmiyorum açıkçası. Helal lan sana. Vallahi helal olsun ya. Bir şey değil mi? Vallahi helal olsun. Baron'un da var. Vallahi helal olsun. Kanka caz yapma, sikerim dalağına. Çok ciddiyim bak. Geri atlaman lazımdı. Palet mi yok? Yavrum benim. Yapacak bir şey yok o zaman. Ha şu yatın kalkın şu ablanıza dua edin gençler. Vallahi bak. Sıçtın ki sen orada.
Tamam. Sonra. Allah aşkına sonra ya. Sonra. Ha, ne oldu? Decisive mi atacaksın? At kanka. Gerçi atabilirsin gerçi. Daha bir dakika olmadı, evet. Tamam, bu kadar. Seni buraya kıstırdığımıza göre normal bir şekilde seni yere serebilirim. Hop. Valla sağa doğru bir şey atar dedim de atmadı. İşte boyunuzun küçük olmasının en büyük avantajı da bu. Minnacık çar. Görünmüyor ki. Adam ne yapsın? Ne yapsın söyleyeyim. Ölsün. Görüşürüz Bil. Sonraki oyunda artık. Nerede olabilirler acaba? Hadi bul şimdi bu adamları. Yok gerçi çok kasmama gerek yok, şuradalar. Bulduklarına emin edebilirim ama kanıtlayamam. Ya da bu şeyin mi? İlk yaptığı can olabilir ya. Olabilir şu an her şey. Neyse devam edelim hayatımıza. İlla bir yerlerden çıkacaklar. Ah, ah. Sıkıntı yok. Gerçekten güzel karakter ha. Şöyle bir şey var mı? Yok sanırım. Ha, o cendelermiş. Yo. Bir dakika. Evet, o cendelermiş. Şimdi sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Ben sol diyorum. Sağ imiş. Vurma ama, tamam mı, kendini sakın. Ne bu, dünyanın en stealth oyununu mu oynuyoruz gençler? Hah. Bu. Odun gibi çık. Evet. Bunu istiyorum abi.
Ne yapıyorsun hacı? Sağda palet var. Hem bilindirmiştim o. Gerçi senin için çok geç. Vallahi bir şey değil mi? <clears throat> Sona kalan adamların çoğu kaçıyor falan. Çok sallamıyorum ama bu kız kaçarsa eğer bir tık mutlu olurum ya. Bu kaçmayı hak ediyor. Cidden. Bu arada bir yerde de tam emin değilim nerede olduğunu. Anla ki. Yapacak bir şey yok. Buralarda bir yerde olduğunu biliyorum bir tek bu kızın. Şöyle birazcık çıkıyormuş gibi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş sanırım yeter. Ama ne derler bilirsiniz. Ne kadar birisi bir şey hak etse de dünyanın planı asla öyle olmaz. Ne yapıyorsun hacı? Sen ilk asılışını öleceksin değil mi şimdi? Yo, gerçi ikinci olacak bu. Aynen. Yapacak bir şey yok. Oğlum güzel karakterler varmış ha. Blight'ı sanırım iki ya da üçüncü oynayışım falan. Bayağı da hoşuma gitti. Temiz karakter. Hiç kastığı mastığı yok. Güzel de perkleri var. Karakterin kendi perkleri de gayet iyi. Özellikle o Hex Undying yok mu? Tövbeler olsun. O kim düşürüp tasarladıysa yapacak bir şey yok. Neyse, oyun sonu ekranda gösterelim. <clears throat> Videomuzu burada bitirelim bakalım. Nelerimiz varmış. Hadi hadi. Çok önemli değil. Hmm. Bir tane decisive var. İki borrow, üç borrow var. Bir tane self var. Ya normal. Hepsi farklı en azından. İyi iyi. Kötü değil, kötü değil. Sonraki videolarda görüşürüz gençler. Bu video bu kadarlıktı. Dikkat edin kendinize.